Hiç benzetemedim.
Neye benzetemedin?
Tiramisu'ya.
Neye benzetemedin?
Tiramisu'ya benzetemedim.
Bu anne tiramisu'su.
Ve ama her şey anne <laughs> ben. Hiç benzetemedim. Tavuk göğsüne benziyor açıkçası.
Tavuk göğsüne benziyor.
Yalancı tavuk göğsüne benzettim.
Ama dedi ya yalancı yani tiramisu deme. Hani isim de bu sefer doğru, yalancı dedi zaten.
Ya hani tiramisu biraz daha yüksek olur hani.
Direkt tiramisu demedi.
Yani biz de yapıyoruz. Bu bir yalancısını yaptığın zaman da bu kadar düşük olmaz ki.
Yalancısını mı gerçeğini mi?
Kalıpta yapınca.
Şimdi Elmas ablanın kendi tarifi, ona bir şey diyemiyorum o yüzden. Kendisi öyle yapıyormuş çünkü.
Ben böyle yapıyorum.
Hep öyle ince mi yapıyorsun?
İnce yapıyorum. Kalın olduğu için oluyor.
Yan, yanlış biliyorsam uyarın. Bildiğim kadarıyla o. Bu bana yalancı tavuk göğsü gibi geldi açıkçası.
Bir tadına bakın bakalım, tadını tutturmuş mu?
Tadına bakalım.
Evet Çiğdem Hanım, tadı sizi ikna etti mi?
İtmedi.
Etmedi. Niye?
Ee, dediğim gibi kedi dili kullanmışsınız. Kedi dillerini fazlasıyla ıslatmışsınız. Çok ıslak olmuş. Ha, kreması çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Ama beklediğim gibi miydi? Değildi. Elinize sağlık.
Kedi de ıslatılmadan mı konuluyor?
Hayır, çok ıslatılmış geldi. Tabii ki ıslatılıyor. Süte batırıp zaten yapıyorsunuz ya. Ya fazla batırdınız.
Tamam. Yani benim bildiğim ıslatılır yani.
Süt ve kakao.
Evet.
Bana öyle geldi.
Normalde siz tiramisu'yu evde süt ve kakaoyla mı ıslatıyorsunuz?
Evet.
Ama orijinali granül kahveyle ıslatılmaz mı?
Evet, granül kahve de de yapabilirsin. Evde olmayınca da normalde kakao ile de yapabilirsin.
Ama hani şimdi o hani şimdi orijinale baktığınız için dedim, orijinalinde granül kahveyle
Kakao yok. Benim bildiğim kahveyle.
Ha, evet, granül
ıslatmanız gerekiyor.
Kahveyle.
kahveyle, evet.
Peki bak, yalan parantez içinde yalancı tiramisu diyor.
Evet.
Yani siz bir gerçek tiramisu bekliyorsunuz şu anda yorumlarda.
Ya aslında görüntü olarak ben e, tamam görüntü olarak bekledim. Tiramisu yalancı olabilir. Ha, görüntüsü daha yüksek bekliyordum. Hani kalıplarda falan yapıyorlar ya Elmas ablacığım.
Peki lezzetsiz mi? Şekeri mekeri nasıl?
Çok güzel olmuş. Tadı falan yerinde. Kreması falan da o da çok güzel olmuş.
Ee, daha ne?
Sadece sadece şekil olarak bana e, şeyi andırdı.
Benim yaptığım böyle. Yani çocuklar böyle sevdiği için gelen misafirlerimize tavuk göğsü ya tiramisu yaptım.
Tavuk göğsünü andırdı yani görünüş olarak.
Kreması her şeysi ona uygun.
Peki afiyet olsun Çiğdem Hanım. Ayşe Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Ben de aynı şekilde görüntü olarak e, daha farklı bekliyordum. Olmadı. Kaselerde de olabilirdi. Böyle şeylere, bardaklarda, kuplarda da olabilirdi. O şekilde servis yapabilirdiniz.
Ben hep böyle şey yaptığım için servis yapıyorum.
O zaman biraz daha şık görünüş olarak daha güzel durabilirdi. Kreması çok güzel o.
Çok kalın olacaktı öyle de.
Ama şey görüntü bakımından da bir göze bir hitap etme şekli var.
Yani bir
Daha
Yani gözümüze hitap et.
sıra daha kedi dili git, gitmesi mi gerekiyordu size göre?
Evet, gidebilirdi ve dediğim gibi kuplarda da olsaydı bir görüntü bakımından bir göz alıcılığı da olabilirdi. O yönden ama e, şeyi falan çok güzel olmuş mu?
O zaman da derdiniz ki ne şey bol olmuş.
Muhallebisi, muhallebisi
Neyi bol olmuş?
Keki bol, pastası keki bol
Muhalle
Bahane mi arıyorlar?
olmuş. Evet, bence elinize sağlık.
<clears throat> muhallebisi çok
Her şey güzel, hafif ve çok güzel olmuş.
Afiyet
muhallebisi çok güzel
Tamam.
olsun.
olmuş. Elinize sağlık. O
Evet.
Peki
Üstü çok.
yönden çok güzel.
hanımlar niye beğenmediler, görüntüye tak taktılar?
Evet, görüntüye neden takıldınız?
Hanımlar her zaman evet.
Yo, lezzet olarak hakkını değil mi?
<laughs> Ne?
Lezzetli olarak
Birbirini
Çok pardon,
lezzetli.
beğenmez.
hanımlar her zaman?
Hani derler ya usta ustayı beğenmez diye. Bayanlar öyledir yani.
Ha, bir çekememezlik mi var diyorsun?
Evet. Bir çekememezlik var. Gerçekten her şey çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Peki afiyet olsun.
Sağ ol.
Tuğçe Hanım, bu arada beğendiyseniz lütfen devam edin, tatlarınızı bitirin, bırakmanıza gerek yok.
Evet, iyi.
Evet Tuğçe Hanım.
Yani yalancı tiramisu dedi. İsimde bir yanlışlık olmadığı için evet hafif, güzel ama kedi dili gerçekten çok ıslanmış. Bayağı yani ben burada su varım diyor.
Ama ıslanması gerekiyor yani.
Kız bir şey olmadığı zaman da diyeceksin yine pişmemiş diyeceksin.
Şey yani su gibi olmuş. Pişmesiyle alakası yok abi, bu kedi dili zaten.
Tamam yani ıslanmadığı zaman da kuru diyeceksin ama.
Evet.
Onun özelliği o zaten.
Ya çok ıslanmış. Onun özelliği.
Hayır hayır mesela
Ağızda dağılmaz. Tatlının özelliği ne demektir? Ağızda dağılması değil mi? O zaman yemek yemiyorsun ki.
Hayır mesela pardon. E, aralarda mesela bazı yerleri biraz daha böyle nemli kalmış.
Ama o ama bu sonuçta süt tatlısı.
O daha bir güzel lezzet veriyor.
Süt tatlısı yiyorsun ya şey yemiyorsun, farklı bir şey yemiyorsun ki.
Niye Elmas Hanım'ı kıskanıyorsunuz? Niye kıskanıyorsunuz?
Kıskandığımızdan değil. Şimdi Kadir Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Başlangıçta dedi ki ben dedi eser, bayağı <laughs> sizi ezer geçerim dedi. Öyle iddialı konuştu, öyle iddialı. Burada sarmalar, dolmalar, şeyler hani bizi inanılmaz şey müthiş ağırlayacak diye geldi.
Ezilmediniz mi menü altında?
Ben ezilmedim valla, anneme misafire gitmişim gibi geldi.
O da annen zaten.
<laughs> Adam beni
Abi annem ablam, annem ablam
Annen zaten.
annesi yapıyor.
diye diye. Sen de yarışmaya mı geldin annem ablam diye.
Ya.
Peki bir şey diyeceğim. Yani annen ağır yemek yapamıyor mu?
Annem ağır yemek yapıyor da sanki bir öğlen yemeğine gitmişim gibi.
Ee? Tamam işte anneye normalde ağır yemekleri anneler yapmaz mı? Hani anne eve gidince ağır yemek yeriz.
Öğlen yemeğine gitmişim gibi oldu. Bir akşam yemeğine gibi değil hani.
Sen ne istiyorsun? Farklı ne, ne istiyorsun?
Abi biz buraya gelmişiz, o kadar yol kat etmişiz, güzel bir yemek.
Farklı. Hani ne istiyorsun? Hani ne istiyor? Güzel bir yemek dedin. Ne, ne olmuş yani?
Az önce o kadının yemeğini beğenmedin zaten sen.
Ha tamam. Yemek farklı, tatlı farklı. Be, ya, sonuçta burada bir emek var, emek.
Sen dedin ki bunda... Sen yemeğini beğendin mi?
He? Ya yemek et sote gibi olmuştu.
Senin ben sana ne yaptığını söyleyeyim mi?
Güveç değil. Bak et sote gibi olmuştu.
Ben senin yemeğini beğenmedim, bunda büyüksün. Ablamsın sen, benim annemsin.
Hayır.
<laughs> Canımsın, sana kalp.
Sonuçta burada sen de olsan aynısısın yani.
Sana da kalp.
Bak sana da saygı duyarım, ona da saygı duyarım.
Ama abi bir şey de hani nasıl
Gerçekten. Ama bak tatlı.
Yani kötü eleştirileri yumuşak
o?
Hayır.
yumuşak yapıyor abim.
Ben hiçbir şey anlamıyorum
Evet evet.
Hayır.
yorumlarından.
Ama sizin tabağınızda biraz daha sanki çok ıslak gelmemiş.
Tatlı. Bana kalsa ben hepsini yerim.
Çok ıslak
Bak
Yiyin, lütfen, niye
Ya hepsi aynı eşit
gelmemiş.
vallahi yerim,
derecede
yemiyorsunuz?
billahi yerim.
ıslandı.
Bak bak aralarım ama şey olarak çok mesela şu
Hayır bana bir şey söyleyeyim mi?
Bakın
Bana kalsa
şekil kalanlar çok güzel.
aynı şekilde ıslattım yani.
hepsini yerim.
Aynı şekilde ıslandı.
Gerçekten hepsini yerim. Çok güzel olmuş.
Yani değişik değil yani.
Peki afiyet, ye, ye.
Hepsi aynı süte girdi çıktı.
Buyurun afiyet olsun. Bir şey diyeceğim. Tatlıyı beğendiyseniz yiyin lütfen.
Ya hep ya gerçekten tatlı güzel olmuş.
Hani mesela o biraz böyle şey olan yerler daha bir güzel olmuş.
Siz biraz daha nemli beklediniz galiba.
Yani benim
Evet, çok böyle ıslak ama
Ama bak
bildiğim bu şekil yani.
yok çok güzel durmuş.
çok pardon. Necmettin abi diyor ki daha ne istiyorsunuz yani, olan bu işte diyor.
Aynı ıslak, bu da ıslak yani.
Tatlı daha budur, üstü daha var mıdır diyor.
Vardır.
Vardır. Peki o zaman yapın da yiyelim. Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Elmas abla eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Yalancı tiramisu dedin, o yüzden gerçeğiyle çok bağdaştırmıyorum. Çok lezzetli olmuş. Daha önce iki gün tiramisu tarzı şeyler yedik. O labneyi az koyuyorlar ve çok muhallebi un kokusu geliyor. Çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Eline sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.